Kısa sohbetler, büyük fikirler. Hoş geldiniz. Burası küçük sohbetlerin büyük farklar yarattığı yer. Aile Akademisi. Merhabalar. Zugi Kids ile ilgili detay vermeye başlayalım. Zugi Kids akademik temelli geliştirilmiş bir uygulama. Tabii akademik temellinin altını açmak lazım. Biz akademik temelli derken öncelikle bunun kuramsal olarak nasıl açıklandığından bahsederiz. Artı kuramsal olduktan sonra nasıl bir deneysel yapı içerisinde test edildiğini ve hangi kanıtlara dayalı olduğunu konuşuruz. Bir şeyin akademik temelli olabilmesi için öncelikle Zugi Kids'teki öğrenmenin, Zugi Kids özelinde konuşuyoruz. Zugi Kids'teki öğrenmenin nasıl tanımlandığıyla başlarız. Çünkü Zugi Kids'teki öğrenme üst düzey öğrenme şeklinde tanımlanıyor. Problem çözme ayrı tanımlandı, yaratıcılık ayrı tanımlandı, eleştirel düşünme, akıl yürütme, analitik düşünme gibi kavramlar ayrı ayrı tanımlandı. Ve biz bunların tanımına sahibiz ve bunların nasıl ölçüleceğini de belirledik akademik anlamda. Ve bunları alanda uygulayarak, test ederek ölçümlerini de aldık. İşte bu kanıt temelli, başlangıçta her şeyin tanımının ortaya konduğu süreç bir uygulamanın akademik temelli olduğunun ispatıdır. Zugi Kids ile ilgili bir diğer önemli nokta pedagojik bir uygulama. Pedagojik uygulama derken aslında çocuğa göre uygulama. Burada çocuğun hem gelişim evreleri hem de öğrenme süreçleri dikkate alınarak hazırlandı. Örneğin bir ekran süresi kısıtı kondu. altmış dakikanın üzerinde o ekranda çocuk günlük vakit geçiremeyecek. Çünkü oradaki içerik, çocuğun tükettiği içerik ekran bağımlılığı açısından bir aslında denge içerisinde o çocuğa sunulmalı. Çünkü ekran bağımlılığına neden olabilecek bir süre aşımı ve ekran karşısında o parlak ekranın verebileceği zararların önlenmesi adına biz böyle bir sınırlamayı getirmek durumunda kaldık. Peki altmış dakika sınırlamasının dışında başka hangi özellikleri var Zugi Kids'in? Bir defa ödül sistematiği yok. Çünkü ödül sistematiği ödül bağımlılığını beraberinde getiren ve sürekli artarak ödül olmasıyla, yani öğrenmenin geri planda kaldığı ve ödülün ön plana çıktığı bir sistematiğin getirilmesi kaygısından dolayı ödülü biz kaldırdık. Sadece öğrenme açısından dönütler sağlıyoruz. Bu dönütlerin de ödülden ziyade teşvik edici dönütler olmasına dikkat ediyoruz. Dolayısıyla teşvik edici dönütlerle öğrenmeye yönelik motivasyonu arttırmayı amaçlıyoruz. Çünkü ödülle sizin yaptığınız şey aslında öğrenme, evet öğrenmeyi gerçekleştirdin ama verdiğimiz şey, sana verdiğimiz ödül, bu bir ne diyelim bir elmas olabilir, bu bir coin olabilir, bu bir para olabilir.
Öğrenmenin önündedir hissiyatını veriyorsunuz. Ama asıl olan öğrenme ve burada çok şey kaybediyoruz. Daha da önemlisini söyleyeyim. Bu bir süre sonra ödüllerin en önemli özelliklerinden bir tanesi anlamını yitirmeye başlıyor. Anlamını hızlı bir şekilde yitiren ve her seferinde daha üst düzeyde bir ödül sağlamak zorunda kaldığınız bir uygulama doğru bir uygulama değil. Çünkü çocuğun o pedagojik anlamda öğrenme süreçlerine ket vuran, pedagojik anlamda çocuğun öğrenmesinin doğasına aykırı olan bir durum. Dolayısıyla biz bunları tercih etmiyoruz. Bir diğer önemli husus zorluk düzeyi. Burada Zugi Kids'te biz özellikle şuna dikkat ettik. Çocukların zorluk düzeyinin hafif altında birkaç etkinlikten başlayarak orta düzeyde zorluğa hızlıca çıkıp biraz daha zorlayıcı etkinliklerle öğrenmeyi teşvik etmek durumunu dikkate aldık. Çünkü öğrenme belirli bir zorluk gerektiriyor. Zorluk düzeyinin altında kalan şeyler zaman ve para kaybıdır. Çocuklarınız eğlenme amacıyla bunu yapsa bile o bir eğlence aracı değildir. Öğrenmelerinin kalitesinden ve oradaki öğrenmenin çocuğa katkısından bahsedemiyoruz. Belirli bir düzeyde çocuğa uygun zorluk hem zaman anlamında kaliteli bir öğrenmeye sebep olmakta hem de çocuğun öğrenme açısından o zorluğun sonucunda aslında daha yüksek bir motivasyonla öğrenmeye yaklaşmasını sağlamaktadır. Dolayısıyla biz belirli bir zorluk sağlayıp altmış dakika süre sınırı koyup aynı zamanda ödülden ziyade motive edici dönütlerle ilerleyen bir sistematik kurduk. Ve bunları kurarken de akademik kanıtlar, daha önce yapılmış çalışmalar ve süreçte alanda test ederken karşılaştığımız durumlarla daha önceki çalışmaların söylediği durumları karşılaştırarak bir yol almayı, almayı tercih ettik. Çünkü mevcut aplikasyonlarda şöyle bir olumsuz durumla karşılaşmıştık. Hep çocuğun düzeyinin altında kolay içerikler, hep eğlendirmeye özendirme, hep coin ya da elmas gibi şeylerle hep bir ödül sistematiği, hep pekiştirme sistematiği içerisinde çocuğa zarar veren uygulamalar olduklarını gördük. Ödül bağımlılığı, öğrenmede daha az zorlanma olduğu için zaman ve para kaybı ve süre kısıtının olmaması da bizim karşılaştığımız en önemli olumsuz durumlar arasındaydı. Dolayısıyla Zugi Kids sistematiği aslında bizim çocuklarımıza en iyi şekilde hizmet verecek, pedagojik ve akademik altyapısı irdelenerek, çok detaylı irdelenerek yapılandırılmış bir sistematiğe sahiptir. Burada bir diğer önemli husus, iki tane çocuk karakterimiz var. Bu çocuk karakterlerimizin cinsiyetiyle ilgili vurgu. Kız ve erkek cinsiyetindeki bu çocukların bu yapısı özellikle ön plana çıkarılmıştır. Çünkü çocuklarda herhangi bir cinsiyet ayrımı yapmaksızın ve doğru cinsel gelişimi yönlendirebilmek adına bu çocukların özelliklerini, özellikle de cinsiyetle ilgili Çocuk cinsiyetinin özellikleriyle ilgili kısımları ön plana çıkararak iki karakter tasarladık. Ve bu karakterler Zugi Kids'in içerisinde rehber olarak rol oynamaktadır. Zugi sistematiği içerisinde belki size tuhaf gelecek ama çocuğun doğru yanıt verip vermemesi ön planda değil. Çocuk bir cevap verdikten sonra o cevapla ilgili uzmanlar tarafından çekilen bir video var ve onu çocuk izliyor, izlemek zorunda. Neden izlemek zorunda? Çünkü Zugi'nin içerisindeki öğretim modelinin bir parçası doğru rol model tarafından verilen cevaplarla ilerlemek. Bakın bunu şöyle özetleyebilirim. Çocuğun kendi öğrenmeleriyle ilgili deneyimlemesi, deneyimledikten sonra doğru rol modelin o deneyimle ilgili derin bir deneyim sağlaması ve en sonunda çocuğun dönüt alarak, yani teşvik edici dönüt alarak ilerlemesi şeklinde üç basamaklı bir yol izlendi. Dolayısıyla burada öğrenme sistematiği kendi denemesi, uzman görüşünden rol model desteği ve en son teşvik edici bir dönütle sağlanmış bir yapı içerisinde kuruldu. Bu yüzden de biz alan testlerinde öğreticilik açısından çok yüksek skorlar elde ettik. Zor olmasına rağmen çok iyi öğreticilik sağlandığını gözlemledik. Zugi sistematiği içerisinde biz ayrıyeten hesap verilebilirlik çerçevesinde ön test ve son test yapılandırdık. Yani çocuk Zugi'deki içerikleri görmeden önce bir teste tabi tutuluyor. İçeriklerle öğrenmeler gerçekleştikten sonra da bir teste tabi tutuluyor. İki test arasında bizim için bir fark çıkmalı. Eğer bir fark çıkmıyorsa ya da çok fazla bir fark çıkıyorsa bu iki çocuk grubu artık bizim için birebir de yüz yüzeye yönlendirilmesi gereken bir çocuk grubunu oluşturmakta. Dolayısıyla Zugi Kids'in ana amacı ülkemizdeki hiçbir çocuğu kaçırmamak üzerine kurulu. Altında ve üstünde, yani az fayda sağlayan ve mükemmel fayda sağlayan, daha da önemlisi çok yüksek fayda sağlayan çocukları ayrı ayrı tespit edip hepsine ayrı sistematikte destek eğitim vermeyi hedefleyen bir sistematiğe sahip. Teşekkür ediyorum.